Altı.
Altı geldi Cengiz'den.
Bak yine aynısını yapıyor. Yükselt artık abi ya.
Ben hesabımı yaptım. Bir oyun bir kişiden bekliyorum sadece yapamamasını.
Hı hı.
Ötekiler zaten benim gözümde yapamayacak geliyor.
Çok kolay.
Sana göre kolay.
Hayır, çok kolay.
Dört.
Dört, beş, altı.
Beş.
Devam edeyim de bir gör ya. Of. Şaka gibi.
Şaka. Şaka yaptım zaten.
Ben ona en son dedim yani bana güven. Yüklen yüklenebildiğin kadar. Çünkü gerçekten ben çok hırs yaptım artık. Yani ikidir gelip hiç puan alıp gitmemek burama kadar geldi. Yüklen yüklenebildiğin kadar diyorum, hala altı, kırk kilo, elli, altmış da abi bana. Taşırım, taşımazsam konuş.
Canın sağ olsun hayatım.
Bu arabaya taktım kafayı ben.
Son.
Ve benim olacak o. Yok, benim olacak o.
Yok.
Cengiz bu araba alıp gelinmezse bana yarın hemen araba alıyor. Bak artık burama geldi ya. Biraz mantıklı düşün. Bıktım artık. Çık çık rezil olayım. Çık çık rezil olayım.
Hı? Kendine güvence oyunda güvenmiyor. Ben onu tanıyorum. Beş senelik evliliğimiz var. Ben ona güvenmedim ya kendime.
Zorluyuz. Buradan o şekilde çıkarsa bitiyor. Bak her şey bitiyor. Bu kadar şartlandır kendini. Gelmesin o. Gelmesin o. Beni tanımadı. Başka bir şey değil. Bıktım artık. Oyunu gördüğünde benim yap- yapıp yapamayacağımı bilmesi lazımdı.